Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ceek V R Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ceek V R teknik analizine geçmeden önce CoinMarketCap'ine bir giriş yapalım dostlar. Ceek V R'ın CoinMarketCap sıralaması yüz otuz yedinci sırada arkadaşlar. E, maksimum arzı bir milyar adet ile sınırlı. Toplam arzı bir milyar adet arkadaşlar ve bir milyar adet arzın yüzde sekseni şu anda dolaşımda alınıp satılıyor, işlem görüyor. Bu da gayet iyi bir rakam arkadaşlar. Çünkü iki yüz milyon adeti piyasada işlem görüyor. Fiyat yüksek. Sonrasında yeni Ceek V R'ları dolaşıma sürüyorlar ve fiyatta bir geri çekilme yaşanıyor. Böyle bir durum söz konusu olmayacak. E, son yirmi dört saatlik hacminde arkadaşlar yüzde dokuzluk bir geri çekilme var. Ancak bu satış baskısına maruz kalmasından dolayı gelen bir geri çekilme. Ona da değineceğiz arkadaşlar. Çünkü biz geçtiğimiz günlerde bir Ceek V R videosu çekmiştik ve e, karların realize edilmesi gerektiğini söylemiştik. Ceek V R'da bir satış geleceğini belirtmiştik arkadaşlar. Nitekim bu satış da geldi. Ceek V R arkadaşlar e, Facebook'la vesaire ortak projeler yürütüyor arkadaşlar. E, Ceek V R'ın amacı ne diye soracak olursanız, amacı arkadaşlar e, sanat camiasını, ünlü müzik e, sanatçılarını, ünlü isimleri e, kullanıcılarla buluşturmaya yönelik e, bir akım yaratmış durumda. E, şöyle durdurarak arkadaşlar siz ortaklıklarını, yapmaya çalıştıklarını, amaçladıklarını, burada Universal Music'te de ortakların olduğunu görüyoruz dostlar. Buraları okuyabilirsiniz. Şöyle videoyu durdurarak bir coin'e yatırım yaparken ne yapmaya çalıştığını, ne amaçladığını, projesinin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Üstün körü gidip o coin'e yatırım yapılmamalı bana göre. Şimdi dostlar teknik boyuta geçecek olursak Ceek'te e, biz şu seviyeden bir video çekmiştik.
Tam buralarda otuz sekiz bin seviyelerindeydi arkadaşlar. Ve demiştik ki Ceek V R'da kar realizesi yapılmalı demiştik. Çünkü burasının önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştik. Bu seviyenin zaten kırıldığı zaman gelebilecek yükselişin nereden baksanız yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik bir yükseliş olacağını belirtmiştik. Nitekim bizim teknik analizimiz tuttu arkadaşlar. otuz dokuz bin yedi yüz iki seviyesinden satış yenildi. otuz iki bin sekiz yüz elli dört altında kapanış geldi ki büyük bir satış arkadaşlar bu. Gelen kapanış kademeli bir şekilde yirmi dört bin yedi yüz seksen dört desteğini getirdi. Bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Altında kapanış gelmesi durumunda yirmi dört bin yedi yüz seksen dört seviyesinin altında gelebilecek bir kapanış doğrudan arkadaşlar on dokuz bin yüz elli sekiz ve on beş bin iki yüz kırk beş seviyelerini getirecektir. Bu seviyelere kadar bir geri çekilme yaşanma ihtimali var mı? B T C'deki şu yüksek fiyatı baz aldığımız zaman gelme ihtimalinin olabileceğini söyleyebiliriz dostlar. Ancak kesinlikle bu seviyeye bir geri çekilme gelecektir diyemeyiz. Çünkü e, Ceek V R'da haber pompalamaları olduğu için dostlar bu haber pompalamalarına dayalı e, yükselişler gelebilir. Yani B T C'den ayrışım yaşayabilir. E, onun için Ceek V R'da eğer şuradan karını realize eden yatırımcı var ise buradan tekrar bir maliyetlenme yapabilir. Örneğin yüzde yüz de buradan çıktı. Şuradan bir yüzde kırklık alım yapabilir dostlar. Burada sattığının yüzde kırkını buradan alabilir. Ee, olabilecek herhangi bir geri çekilmeye karşılık Ceek V R'a ayırdığı bütçenin yüzde altmışını kenarda ayırabilir ve ters giden bir durumda on beş bin iki yüz kırk beş ve on bin beş yüz doksan sekiz bantlarına bir geri çekilme yaşanması durumunda buradan sağlamca yüzde altmışlık bir eklemesini yapar arkadaşlar. Maliyeti aşağıya çekip sonrasında orta ve uzun vade bekler. Orta uzun vadede gerçekten Ceek V R'da güzel yükseliş potansiyeli var arkadaşlar. Kısa vadede de gelebilecek haberlere dayalı yükselişler yaşanabilir. Ee, bizim hedefimize, yani geri çekilmedeki hedefimize ulaştığını söyleyebilirim ve maliyetlenmek için de güzel bir seviyede olduğunu belirtebilirim dostlar. Onun dışında Ceek V R için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.